Devran Baba, siz beni hatırlamazsınız ama ben sizi çok iyi hatırlıyorum. Babam sizin çiftlikte çalışırdı. O çiftlikte büyüdüm ben. Sizin çok güzel çizmeleriniz vardı. Ben onları boyardım. Siz de bana harçlık verirdiniz. Hatta bir keresinde beni kucağınıza alıp atla dolaştırmıştınız. Çok güzel anılarım oldu o çiftlikte. Hastaneye bıraktığın için sağ ol.
Ne demek? Rica ederim. Deniz'e geçmiş olsun dileklerimi iletirsin.
İletirim. Görüşürüz. Ha Mirza.
Hı.
Tekrar her şey için teşekkür ederim. Yani Deniz senin sayende.
Leyla tamam. Devamlı teşekkür edip duruyorsun. Ben sadece verdiğim sözü tuttum o kadar.
Olur mu? Doktor senin sayende geldi. Bu bizim için çok kıymetli.
Tamam oldu bitti artık. Önemli olan doktorun gelmesi değil. Önemli olan Deniz'in iyileşmesi.
Doğru. İnşallah daha da iyi olacak.
İnşallah.
Sana kolay gelsin.
Pardon hanımefendi.
Buyurun. Ya şu ileride birkaç tane eczane var ama oraya bir bakabilirsiniz.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Anneciğim tamam, merak etme. Evet doktor geldi az önce. Gayet iyiymişim. Her şey yolunda. Saadet teyze burada. Ablam da birazdan burada olur. Anneciğim sen de dedemle ilgilen de. O iyi olsun, gerisi hiç önemli değil. Saadet teyzenin sana çok selamı var. Öpüyoruz seni.
Döndü. Evladım, sakın gözün arkada kalmasın. Bu iki tane pırıl pırıl evlat bize emanet. Sen babanla ilgilen. Geçmiş olsun.
Anneciğim, ağlama tamam. Çok duygulanmış. Size de çok teşekkür ediyor. Sayenizde göz arkada kalmamış. Anneciğim çok öpüyoruz seni. Görüşürüz. Annem ya, alem kadın valla. Her zaman yüksek enerjili.
Allah enerjisini eksik etmesin, daim olsun.
İnşallah.
Bu arada Ben bunu vermeyi unuttum. Sen çok ağır bir ameliyat geçirdin. Çok da cesaret gösterdin. Bu senin cesaret madalyan bir tane. Dur düzeltelim. Ha. Mezuniyet balonda takarsın.
Saadet teyzeciğim çok güzelmiş, teşekkür ederim. Ne gerek vardı?
Şş, o ne demek? İçimden geldi kızım.
Hayatımda sahip olduğum en değerli şey. Çok teşekkür ederim gerçekten.
Bak, ben bunu duymamış olayım. Bir insanın hayatında sahip olacağı en değerli şey ailesidir. Tamam?
Haklısınız. Aile en değerli şeydir. Ben de zaten sahip olduğum en değerli hediye demek istemiştim.
Kıyamam ben sana. Niye söylediğini anladım da hatırlatayım dedim. Dön de şunu takalım bakalım. Ağrın da var ama şu güzel saçlarını çek. Gel bakalım. Kör gözüm. Bismillah, hay Allah'ım. Affedersin evladım. Ha, bismillah. Oldu. Sahibine pek yakıştı. Güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk. Canım.
Ablam.
Nasılsın?
İyiyim ablacığım, sağ ol.
Ağrın falan yok değil mi, iyisin?
Yok yok, çok iyiyim. Annemle konuştun mu?
Konuştum. Dedemlere gitmiş.
Evet ya, kötüleşmiş biraz durumu.
İnşallah bir an önce iyi olur.
İnşallah. Bak Saadet teyze bana ne verdi?
Çok teşekkür ederiz. Çok zarif bir kolye. Hiç zahmet etmeseydiniz keşke.
Zahmet olur mu hiç? Sahibine de pek yakıştı. Yeri pek güzel. Müsaadenizle. Tamam. Geldiniz mi?
Tabii tabii.
Abla sen nereye gittin?
Gönül borcum vardı, onu ödemeye gittim.
Doğru tahmin etmişim. Mirza eniştemin yanına gittin değil mi?
Mirza'nın yanına gittim. Bu arada sana da çok geçmiş olsun dileklerini iletti.
Eniştem ya, sağ olsun.
Ay Deniz, çok güzelmiş bu kolye gerçekten. Sana da çok yakıştı.
Ben de çok beğendim ablacığım, sağ ol.
Tamam. Aldım. Çok kibarsınız. Teşekkür ederim. Leyla'cığım. Bu senin.
Bu ne babaanne?
Bu da senin hediyen.
Burada benim adım yazıyor.
Evet. Çünkü o arazi senin. Senin adın yazıyor. Bu hastane durumu olmasaydı oraya götürüp orada söyleyecektim sana. Ama Deniz'i yalnız bırakmayalım dedim. Artık beraber gideriz.
Babaanne, ben böyle bir şeyi kabul edemem.
İster kabul et, ister kabul etme. Senin adın yazıyor. O arazi senin.
Babaanne, lütfen ben kabul edemem, istemiyorum.
Aa, hediyemi geri çevirirsen beni çok üzersin Leyla. Senin dediysem senindir ama.
Ablacığım, istersen Saadet teyzeyi kızdırma.
Ama bu çok büyük bir hediye. Hem zaten bugüne kadar bize fazlasıyla cömerttiniz. Hem ya Firdevs Hanım'la Gül duyarsa?
Benim kime hediye verip veremeyeceğime kimse karışamaz. İtiraz kabul etmiyorum. Kaldı ki ben bütün gelinlerime birer tane arazi hediye ettim. Asıl almazsan beni zor duruma düşürürsün. Hadi al bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Gerçekten. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim güzel hanım.